Deylemi'den rivayet edilmiş bir hadis-i şerif. Bin kere hac sevabı, bin tane köleyi azat etme sevabı vardır. Şu tesbihi senede bir kere olsun söyleyen kişiye. Deylemi. Haddesena Malik bin Dinar anil Haseni an Enes radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rıdvanullahi teala aleyhim ecma'in. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Abadallaha Musa bin İmran leyleten hatta asbaha. Musa aleyhisselam sabaha kadar ibadet etti Allah Teala'ya. Lem yakarra fiha ve lem yesterih. Gece hiç dinlenmedi, hiç e, uyumadı, istirahat etmedi. Felemma asbaha dahalehu min zalike ucubun. Burası dahalehu da olabilir. Evet, e, onun kalbine bir sevinç geldi. Sabaha kadar Rabbime ibadet ettim diye e, buna bir e, sevinç geldi diyelim. Çünkü ucub e, müminlerde olur, sıradan müminlerde. Peygamberler ise masumdurlar. Onlar sabaha kadar ne güzel iş yaptım diye sevindiler. فَأَحَبَّ اللّٰهُ اَنْ يُرِيَهُ ذَٰلِكَ. Allah Teala ona bunu göstermek istedi. فَمَرَّ Musa عَلَى شَاطِئِ الْبَحْرِ. Musa aleyhisselam e, denizin böyle e, yanından geçiyordu. E, kıyısından geçiyordu. فَاِذَا بِدَفْدَعٍ يُكَلِّمَهُ مِنَ الْبَحْرِ. Denizden ona bir kurbağa konuştu. Ya Musa bin İmran, اَعْجَبَتُكَ عِبَادَةُ لَيْلَةٍ وَأَنَا عَلَى شَاطِئِ الْبَحْرِ مُنْذُ أَرْبَعْمِيَةَ عَامٍ أُسَبِّحُ اللّٰهَ وَأُقَدِّسَهُ وَأُمَجِّدَهُ. Ey Musa, bir gecelik ibadetin senin hoşuna gitti mi? Ben şu e, denizin kıyısında e, dört yüz senedir, dört yüz senedir Allah Teala'yı tesbih, temcid, takdis ederim. Zikrediyorum Allah Teala'yı şu denizin kıyısında. E, Lem amin en tehebbe rihun ev tadribe mevcun feaqa'u min hazel berdi ala menhari fi cehenneme. Ben emin olamıyorum şu denizin kıyısından e, cehenneme fırlatı verecek, belki bir rüzgar gelir e, bana çarpacak ya da bir e, denizin mevci bir dalgası gelir beni vuracak ve cehennemin çukurunda, deliğinde bulacağım kendimi diye kendimden emin değilim. Böyle korku içerisindeyim. Parantez içinde burada konuşuyoruz. Burada konuşuyoruz. Şu tesbihi okudunuz mu cennete gireceksiniz diye hocalar, e, efendim bazı hocalar, o sevdiğimiz hocalar değil diyelim buradan. Bazı hocalar işte şu kadar kitap yazdım, bu kadar, işte bak sana cennetin anahtarını veriyorum diye cenneti ucuza satmayın. Bakın bir küçük kurbağa bile emin olamıyorum diyor. Bir peygambere nasihat ediyor bir küçük kurbağa. Bizim kurbağa kadar e, kıymetimiz yok mudur Allah'ın indinde? E, zamanının peygamberine bir kurbağa. Ya Musa aleyhisselam sana ne oluyor ya, bir gecelik ibadetine bu kadar sevindin mi ya? Ben şu denizin kıyısındayım ve emin olamıyorum, ben korkuyorum dedi. Değil mi? Biz de zamanımızın büyük alimlerine kurbağa kadar bir hakkımız olsun diyelim. Biz hazır gıdayı tamamıyla terk ettik çocuklarımızla. E ben demeyeyim de Takva İhya kanalında yaşlı yaşlı alimlerimiz, hocalarımızın efendim fıkıh heyeti vardır. Onlar diyorlar ki İşte ömrümüzü bu fıkıhla iştigal ile geçirdik ama diyor bugüne kadar domuz kılı zarar katkılı ekmek yemişiz diye onlar hüngür hüngür ağlıyorlar. Ya Rab yediğim kaymak dostlara da ulaşsın, ümmet derdi dostlara da bulaşsın demiş Selman-ı Fani. Onun gibi onlar da işte bizim şu e, gamımız, şu tavbemiz, şu eyvah biz niçin domuz kılı yemişiz senelerce, meğerem rabıta hiç tutturamamışız diye hüngür hüngür ağlayıp rabıta tutturmaya başlayanları vardır. İşte o zatlar diyor ki bizim bu enduhumuz, bu pişmanlığımız, yani buna hakiki tavbe derler değil mi? Evliyaullah'ın kıssasına bakarsanız şöyle bir ifade vardır. Her birinde var. Onun tavbesine sebep şu idi diye başlayan hikayeler vardır. Mesela e, peygamberlerin e, e, tarihinde değil de sahabe-i kiramın tarihine bakarsanız onun İslam'a girmesinin e, olayı şu idi, e, hadisesi böyleydi diye anlatılırken Evliyaullah'ın e, işte menkıbelerine bakıldığında onun tavbesine sebep şu idi diye yazıyor. Yani Evliyaullah hakiki tavbe ettiler. İşte onun gibi günümüzde büyük böyle e, ehli sünnetin müdafisi olan hocalara, yaşlı hocalarımız diyor ki bakın biz tavbe ettik diyorlar. İşte o kadar senemiz domuz kılı ekmeği yemişiz. Ayçiçek yağıya e, o kadar e, zararlı, şüpheli olan, dinen yenilmesi caiz olmayan ki zarar haramdır dinimizde, şüphe yasaktır dinimizde. Yani günümüzde e, kanalizasyon yağları toplayıp piyasada filtrelenerek, filtrelenerek satıldığı bir e, günde yaşarken e, o zaman ayçiçek yağı içine ne konulduğunu e, biz görmedik gözümüzle. Ama profesörlerin beyanatına göre ayçiçek yağı kostik ile o sabunun içerisindeki modern benzinin içerisinde yüzde üç katılan çok tehlikeli, zehirli bir madde var. Hekzan, o madde katılıyor vesaire. Bunları biz YouTube Farz-ı Ayn kanalında bir profesörün beyanatı üzere paylaştık. Yani Canan Karatay diyor e, ayçiçek yağı yirmi bir kimyavi işlemden geçirilmekte diyor. İşte o yirmi bir kimyavi işlem nelerdir? Tek tek size bir profesörün beyanıyla, mühendis, bir üniversitede mühendislik fakültesindeki bir profesörün beyanı üzere size e, zamanımızı harcayarak sunduk. Ba, e, bu kadar emeğimiz varken böyle hadsiz, densiz, küstah birileri, yani ümmetlerde olmayan birileri çıkıyor, böyle alay edecek malzeme bulduklarına seviniyorlar. Nefis Allah'ın düşmanıdır zaten. Yani takva unutuldu, takva öldü, öldürdünüz, yasak diye fetvalarınızla tekrar ihya etmeniz gerekiyor. Ee, İslam'ın direği vera, yani şüpheleri terk etmektir. Direği siz kırdınız. Ey şüpheli gıda yiyen alimler, direği biz kırdık diyor Takva İhya kanalındaki yaşlı ehli sünnet hocaları. Biz de onları temsilen konuşuyoruz. Tamam mı? Şimdi gelelim bu güzelim hikayeye. Yani Musa aleyhisselama bir kurbağayı konuşturan Allah Sübhanehu ve Teala'dır. Selam-ı Nebi bi kelam-ı sabi diye e, Selman-ı Fani'nin hikaye şeyi vardır, makalesi. Orada da yazıyor mesela. Yani e, Allah Teala isterse bir çocuk lisanıyla peygamberlerine e, efendim konuşabiliyordu. Allah Teala isterse peygamberlerini, salihinini bir çocuk lisanıyla himaye edebiliyordu. Hakikati bir çocuk lisanıyla haykırıyordu. E biz çocuk değiliz ki, biz mesul olan müminleriz. Hakkı söylemekten mesul olan, hakkı tavsiyeden mesul olan, hakkı tavsiye eden kişiye işte sen e, bu hakkı tavsiye değildir, bu bir hakarettir diyen kişi küfre düşmüş olur. Biraz dikkatle yorum yazalım efendiler. Evet.
Şimdi devam ediyoruz. Ee, kurbağa bile öyle tehdit et, işte yani böyle tehditkar konuştuysa, yani korkunç bir durum var burada diye konuştuysa, efendim şu e, şeyi okursanız, efendim şu zikri okursanız cennetliksiniz. Size ne anahtarlar veriyorum. Siz cennetliksiniz artık. Ya ne işte duaları nerelerden size bulup getiriyorum diyen hocalar var. Onlara diyoruz ki cenneti ucuza satmayın. O yazdığınız kitaplarınıza bir de efendim e, bu yazdığım duaları domuz kılı zarar katkılı ekmeği terk ederek okumalısınız diye hüngür hüngür ağlamalarını dua ediyoruz kendileri hakkında. Evet, şimdi diyor ki ben hiç emin olamıyorum ki diyor işte. Fehakara Musa nefsehu ve amelehu. Bak bir kurbağa ya bir kurbağa konuştu. Ve Musa aleyhisselam kendini ve amelini hakir gördü. Görüyor musun? E mesela size bir hoca çıkıp diyor ki, Takva İhya kanalı size diyor ki benim küçük çocuğum bile, üç yaşındaki çocuğum bile hazır gıdayı asla yemiyor. Siz bu seneye kadar tıka basa domuz kılı mıdır başka mıdır bakmadan lahmacunu şunu bunu götürdünüz. Biz kırk kişiyiz, birbirimizi tanırız. Ee, böyle yaşadınız ya, e şimdi de tavbe edin diye bir kurbağa konuşmuyor. Bir mümin olarak konuşuyoruz. Elhamdülillah. Fehakara Musa nefsehu. Musa aleyhisselam kurbağaya ya sen bir kurbağasın ya, sen bir kurbağasın, ne haddine bir peygambere sen akıl veriyorsun demedi. Ya da Süleyman aleyhisselam, e, Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki haza min fadli rabbi liyebluveni ayet kerimesini manasını Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki Süleyman aleyhisselam ben bir peygamberim, bir padişahım, ey şu hüdhüd yerin altındaki suyu bildi de ben mi bilemedim diye canımı sıkılır. Yoksa bunu bana Rabbim gönderdi ya, bu senin bilmediğin haberi getirdim diyen hüdhüdü bana Allah Teala gönderdi. O bana Allah'ın lütfudur mu diyeceğim. Elbette ben nimete şükredeceğim. Küfredici, küfran-ı nimet e, birisi değilim. Küfran-ı nimetten Allah'a sığınırım der idi Süleyman diyor. İşte günümüzün Süleyman'ı olan büyük zatlara Allah Teala mutlaka çok küçük böyle bak Süleyman Aleyhisselam'a kimi göndermiş? Hüdhüd'ü göndermiş. Musa Aleyhisselam'a kimi göndermiş? Kurbağayı göndermiş. Anlıyor musunuz? İşte uyuyan aslanları uyandırıcı bir köpek, sadık köpekler gibi ciğerlerimizi parça parça ederek haykırmasını bilmeliyiz. İşte bu haykırmalarımız nedir? Sadakati sunmaktır. Anlatabiliyor muyuz? Şimdi bazıları diyor ki niye sert konuşuyorsun? Çünkü biz cihat meydanındayız. Cihad-ı ekber meydanındayız. Buraya bazıları diyor ki sesin niye öyle falan. Çünkü biz şarkı söylemiyoruz. Biz hakkı sevdirmeye çalışıyoruz. Kendimizi değil. Bizi sevip sevmemeniz mesele değil. Mesele olan bir gün belki beğenmeden hakkı dinliyorsun ama senin kalbine hakikat tohumları ekilmiş oluyor. Bir gün ya senden ya senin nesillerinden ya çocuklarından bu hakikati ihya eden böyle feryatlar doğacağına inanıyoruz. Rabbimizden öyle şükrediyoruz. Her hakaretinizi kendimizi hakikate yaklaştırıcı bir basamak biliyoruz. Anlaşıldı mı? Tabii e, bize böyle destek veren bazı böyle e, feraset sahipleri var. Anlıyor musunuz? Nasıl var? Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkı tavsiye et, duyurun, işittirin. Çünkü duyan sizden daha hayırlı olabilir dedi. Tabii şimdi bir mücadeleyi yapan kişi kimin daha bizden daha hayırlı olduğunu ya da kimin sahtekar olduğunu, kimin ümmet derdi hiç olmadığını, tek derdi ben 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 diye her yerde böyle e, insanların seveceği şeyi söyleyip de insanların sevmeyeceği şeyi <clears throat> kerih görüp kaçanları çok iyi tanır.
Yani bir sahanın mütehassisi olan kişi, uzmanı olan kişi o sahadaki adamları çok iyi tanır, o sahayı. Anlıyor musunuz? Evet. E, anlatın, dinleyen sizden daha hayırlı olabilir hadis-i şerifine inandığımız için. Diyoruz ki bazen yorumlarda da görüyoruz. Hakikati bizden daha iyi anlatabilenler çıkıyor karşımıza. Hocalara biz geçen bir e, birisi mesaj yazmış. Ya hocalar ölür müsünüz dercesine böyle. Nasıl domuz kılı ekmeği yersiniz dercesine birisi yazmış. Hayran oldum. Gerçekten böyle imanına hayran oldum. Nasıl da kıza kıza kızabilmek lazım. Selman-ı Fani diyor ki masaya sıdk yumruğunu vurabilmemiz lazım. Hastaya reçetesini sunabilmemiz lazım. Karşınızda, karşınızda Takva İhya kanalının hocalarının heyeti vardır ki içlerinde rabıta tutturabilenler vardır. Hazır gıdayı tamamıyla terk eden ve onlar böyle hatta öyle bir hocalarımız vardır ki e, ruhumu gördüm sokakta gidiyordu. Evliya olmayanı yakarım diye gidiyordu diyor. Anlıyor musunuz? Ben onları temsilen konuşan aciz, naciz birisiyim. Evet, sahabe-i kiram böyle e, savaş meydanında e, müşriklere kılıç vururken e, şöyle vursam mı beni beğenecek, acaba kılıcı böyle böyle vursam mı beni beğenecek demedi. Şiddetle saldırdılar. Eşiddâ alel küffâr saldırdılar. Hiç lehze tereddüt etmeden saldırdılar. Anlıyor musunuz? Yok hayır, yani farkında mısınız? Değilsiniz işte. Siz farkında değilsiniz ve buna biz hayret etmemize gerek yok ki. Zaten kimsenin farkında olmadığı, herkesin unuttuğu bir hakikati dillendirmeye çalışıyoruz. Ve onun farkındayız. Siz duyunca ne diyorsunuz? Ya sen ne diyorsun? Nasıl hocama saldırırsın diyorsunuz. İşte birden ölüm gelip çattığında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diye lisanınız kolayca dönmesi için şimdi hakikate lisanınız kolayca dönmesi lazım. Kabre girdiğinizde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i kolayca tanıyabilmek için şimdi hakikati tanıyabilmek lazım. Evet, geliyoruz. Ee, birçok hocalar buna benzer tesbihleri, bak görüyor musun sen cennete kolayca girdirecek tesbihleri sana söylüyorum, daha ne istersin diyor. Ha öyle değil. Cenneti öyle ucuza satamazsın hocam. Cennete girmek için efendim domuz kılı, zarar katkılı ekmeği terk etmeleri lazım insanların. Bunu haykırma lazım, bunu savaşma lazım. Mesela e, çok dert edinerek savaşan hocaları görüyoruz. Mesela ehli sünnet müdafisi, Allah Teala çok ilim vermiş, çok e, ahali tarafından kendisini sevdirmiş hocalarımızı görüyoruz. Nasıl da savaş veriyorlar. Mesela sahte şeyhlere karşı Cübbeli Ahmet Hoca Efendi nasıl da savaş verdi. Ölmek istiyorum dedi. altı saatle konuştu. Değil mi sahte şeyhlere karşı? İşte o günlerde Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'yi kimse yanında durmadı. Kimse destek etmedi. Başka cemaattekiler dedi ki e, ya şurada bir sahte şeyhlere karşı savaş oluyor. Biz de destek verelim ki ülkemizde sahte şeyh diye bir pislik böyle baş kaldırmasın demedi kimse. Başka cemaattekiler dedi ki ya Cübbeli sen bir zamanlar ölen şeyhe rabıta yok demiştin. Heh işte beter ol dedi başka cemaattekiler. E, duydum ya kulaklarımla. Ama bizim takva ihyaka, hatta Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'nin kendi camiasından Fatih Kalender Hoca, Hünerlice Hoca hiçbiri meydana çıkarak yapmayın etmeyin demedi, biliyor musunuz? Ee, sadece Mustafa Özşimşekler mi? O hoca çıktı Cübbeli Hoca'nın yanındayız diye o günlerde Cübbeli Hoca'ya destek verdi. İşte kimseleri Cübbeli Hoca'yı e, destek vermediği günlerde Cübbeli Hoca'yı seversin sevmezsin. Mesele olan burada sahte şeyhlere dur defol diyebilmektir. İşte o günlerde Takva İhya kanalından e, yazarlarımız, yazar hocalarımız kendi kanallarında Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'yi destek vermeyecek misiniz? Niye destek vermiyorsunuz diye haykıranlardan idi. Anlıyor musunuz? Yani siz farkında değilsiniz, anlıyor musunuz? Yani sen el müminu ma'al hakkı yeduru haysu mâ dar. Yani mümin Hak ile beraber akacak. Yeri gelecek Cübbeli Hoca'ya destek verecek mümin. Yeri gelecek Cübbeli Hocam neden aşı fetva verdiniz? Eyvah şimdi ne yapacaksınız? Milletten özür dileyin. Ya da ey Cübbeli Hoca neden hanımını lokantaya götür dedin? Ne yaptın diye böyle hakkı hiç çekinmeden konuşacak. Çünkü sahabe-i kiramın usulü bu idi. Usul söylüyorsunuz ya ve sarhoş sarhoş. Evet, sahabe-i kiram ne yaptı? Ee, e, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu yanılırsam ne yapacaksınız deyince sahabe-i kiram kılıcımızla düzelteceğiz demedi mi? Şifa-i Şerif'te diyor ki e, sahabe-i kiramın ne bir rağbeti var idi ne rahbeti, yani ne bir korkusu var idi ki hakkı söylemekten biraz tereddüt etseler. Yok, birbirine hakkı hiç çekinmeden, hiçbir şey düşünmeden takır takır birbirine hakkı tavsiye ediyordu diyor. İşte münafık olanlar hakkı tavsiyeden kaçarlar, hakkı tavsiyeden rahatsız olurlar. Fasık olanlar hakkı tavsiyenin tadını bilemezler. Beni sevsinler diye sohbet edenler, e, şunu söylersen beni kimse sevmez, beni silerler diye sohbet edenler hakkı tavsiyenin ne kadar efendim imani zevk olduğunu bilemezler. Ararsan dost ben neredeyim neredeyim? Unuttuğun takvayı bıraktığın yerdeyim demiş. Şeyhinde fani olan, Kamil Mürşid Hazretlerinde fena şeyh makamına eren müritler öyle demişler. Sizin işiniz gücünüz efendim birinin arkasından vay falan konuşmalardır. Ama takva öldü diyoruz. Bugün bir hüngür hüngür ağlasana her şeyi bırakarak efendiler. Evet, şimdi Musa Aleyhisselam'ın şu duası Sübhane men yusebbihu lehu fil lucecil bihar, Sübhane men yusebbihu lehu fil ardil kıfar, Sübhane men yusebbihu lehu fi ru'usil cibal, Sübhane men yusebbihu lehu bi kulli şefetin ve lisan diye bir duadır. Bunu hayatınızda şey, ömrün senede bir kere olsun söylemeniz lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki men sebbeha bihi fi kulli yevmin merreten ev fi kulli şehrin ev fi kulli senetin merreten keteballahu kemen ataka elfe nesemetin min veledi İsmail. İsmail oğullarından bin kişiyi azat etmiş sevabını alır. Senede bir, ayda bir ya da günde bir okuyuveren hecce elfe hacceten mebrureten mebrur hac sevabını alır. Müsned-i Firdevsi ve e, Iraki Tenzih-i Şeriatı kitabında zikretmişler mübarekler.